Dünyanın merkezinde ne olduğunu nasıl biliyoruz? Yer kabuğu ve yer kabuğuna yakın olan katmanlar hakkında doğrudan bilgi edinebiliyoruz. Çünkü bu katmanlara ulaşmak görece daha kolay. Ancak dünyanın merkezine gidip analiz etmek üzere madde toplama şansımız yok. Derinlere doğru gittikçe hem basınç hem de sıcaklık aşırı miktarda artıyor. Örneğin 2700 kilometre derinlikteki basınç, atmosfer basıncının yaklaşık 2 milyon katı. Dünyanın merkezindeki basınç ise atmosfer basıncının yaklaşık 3 milyon katı. Peki gidilmesi imkansız olan bu yerlerin hangi maddelerden oluştuğu hakkında nasıl fikir ediniyoruz? Dünyanın merkezinin bileşimi hakkında dolaylı olarak fikir edinmemizi sağlayan pek çok şey var. Bunlardan bazıları şunlar. Dünyanın çevresinde oluşturduğu kütle çekim alanı incelenerek dünyanın kütlesi ve dolayısıyla öz kütlesi hesaplanabiliyor. Depremler sırasında oluşan sismik basınç dalgalarının dünyanın katmanlarındaki yayılımı incelenerek bu katmanların ortalama yoğunluğu hesaplanabiliyor. Dünyanın merkezine gönderilen sismik dalgalar dış çekirdeğin sıvı olduğunu gösteriyor. Dünyayı ve güneşi meydana getiren gaz ve toz bulutunun bileşiminde hangi tür elementler hangi yoğunluklarda bulunduğu güneşin spektrumunun incelenmesiyle anlaşılabiliyor. Böylece dünyada hangi elementlerin hangi miktarda olması gerektiği hesaplanabiliyor. Dünyanın atmosferinde, yeryüzünde ve mantonun üst katmanlarındaki hangi elementlerden hangi miktarda olduğu hakkında doğrudan bilgi edinilebiliyor. Mantonun üst katmanlarında bulunan maddeler, laboratuvar ortamında mantonun alt katmanlarındakine benzeyen koşullar altında incelenebiliyor. Bu maddelere laboratuvar ortamında sismik dalgalar gönderilerek elde edilen verilerin mantonun alt katmanlarına sismik dalgalar gönderilerek elde edilen verilerle karşılaştırılmasıyla mantonun alt ve üst katmanlarının bileşimlerinin birbirlerine benzediği görülüyor. Dünyanın toplam kütlesi ve bileşimi ile atmosferin, yer kabuğunun ve mantonun toplam kütlesi ve bileşimi bilindiği için dünyanın iç ve dış çekirdeğinin toplam kütlesi ve bu katmanların bileşimi hesaplanabiliyor. Mantoda ve daha üst katmanlarda yer almayan maddelerin çekirdekte olması gerekir. Çekirdeğin dünyanın manyetik alanı oluşturabilmesi için bileşimindeki metallerin yoğunluğu yüksek olmalıdır ve bu metaller yüksek basınç altında bile sıvı halde bulunabilmelidir. Özetlenen tüm durumlar dikkate alınarak hesaplar yapıldığı zaman dünyanın çekirdeğinin çoğunlukla demirden oluştuğu ve önemli miktarda nikel de içerdiği anlaşılıyor, yaklaşık %4 oranında. Ayrıca çekirdekte bulunan bazı hafif elementlerin, örneğin oksijen ve sülfür, çekirdeğin yoğunluğunun %10'a kadar düşmesine neden olduğu da düşünülüyor.